Sayın Büyükelçi, değerli misafirler ve RİTİB Genel Kurul üyeleri. Beşinci Olağan Genel Kurulumuza hoş geldiniz.
Moskova'da bir pazar sabahı bir Türk sivil toplum kuruluşunun, başarılı bir iş adamları örgütünün seçimli olağan genel kuruluna katılmak bir Türk büyükelçisi için gerçekten duygulandırıcı.
Daha iyiye, daha güzele ulaşmak için rekabet hayatın her alanında olmalı. Ama bu rekabet dürüst, ilkeli, saygılı ve olgun olmalı. Hepinize bu olgunluğunuz için teşekkür ediyorum. Ben ve arkadaşlarım bize yakışır bir RİTİB sloganıyla göreve talip olduk. Büyüklerimizin deneyim ve ağırlıklarını genç firmalarımızın dinamizm ve heyecanıyla harmanlamak için adayız. Kişilere bağlı olmaksızın kendi ayakları üzerinde duracak, etkili ve uzun soluklu bir RİTİB için adayız. Şirketlerimizin üye olmaktan gurur duyacakları, işlerine, hayatlarına katkıda bulunacak, etkinliklerinden istifade edecekleri saygın bir kurumsal yapıya ulaşmak için adayız. Verdiğimiz söze güvenen siz üyelerimizin bize destek vermesi ve hesap sorması için adayız. Hayatta yapacağın her işte en iyisini yap ve dürüst ol. Memleketine, toplumuna faydalı ve paylaşımcı ol. Buradaki Rus ve Türk toplumuna faydalı olarak borcumu ödemek için bu göreve talibim. Bu programı altına imza attığımız bir senet kabul ediyor. Karar sizin, takdir sizin. Genel kurulumuzun hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Seçimi kim kazanırsa kazansın, bugün burada birliğimizin kazanmasını diliyorum. Teşekkürler eder, saygılar sunarım.
yüz dördü mavi liste, yetmiş üçü sarı liste olarak e, belirlenmiştir. E, yeni ve Kurumumuzun tüm camiamıza hayırlı olmasını temenni ediyorum ve başarılar diliyorum.
Bu coşkuyu yaşamış olmak bana çok büyük bir heyecan veriyor. Biz şu andan itibaren programımızda söz verdiğimiz görevleri buradaki Türk toplumu için ve iş adamı arkadaşlarımıza yardımcı olmak adına pazartesiden itibaren yönetim kurulu ve diğer arkadaşlarımla beraber kolları sıvayıp çalışmaya başlayacağız.
İlk icraat efendim, neler yapacaksınız?
İlk icraatımız R I T İ B'e yakışan güzel bir ofis.